Herkese merhaba, ben Biltim'den Şerife. Bu videoda C A M altında takım yolu incelemesine bakacağız. Burada daha önce oluşturulmuş bir operasyonda takım yolumuzu görebiliyorsunuz. Operasyonu tekrar şu şekilde generate diyelim ve en son haliyle bir generate etsin. Burada kontrol etmek istediğimiz şey şu. Ön izlediğiniz takım yolundaki renkler ne ifade eder, hareketler ne ifade eder aslında ona bakacağız. Bu genel olarak her komutun içerisinde non-cutting moves diye geçer. Bu non-cutting moves içerisindeki hareketleri inceleyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi takım yolumuz çok karmaşık, iç içe olduğu için anlaşılması biraz daha zor olabiliyor. Bunu daha iyi ön izleyebilmek için yapacağımız seçeneklerden bir tanesi buradaki Show Levels'ı aktifleştirmek olacaktır. Bu Show Levels'ı açtığınız zaman seviye seviye takım yolunuzun hareketini görüntüleyebilirsiniz parçaya bağlı olarak. Yani parçanın bu konumunda, bu seviyesinde takım yolumuz bu. Ya da daha yukarı çıkarmak istersem, hareketin nerede nasıl değiştiğini görüntülemek istersem örneğin buradaki bu levels kısmından yararlanabiliyorum. Eğer Display Toolpath seçeneğiniz açıksa takım yolunuz görüntülenecektir. Ama eğer takım yolunuz görüntülenmiyorsa Display Toolpath seçeneğiniz kapalı olabilir. Select Toolpath derseniz eğer takımınız gidecektir ve herhangi bir takım ön izlemesi yapabilmek için seçim yapamıyorum gördüğünüz gibi. Ama eğer bunu aktifleştirirsem takım üzerine, takım yolu üzerinden bir nokta seçerek takımın oradaki ön izlemesini de görüntüleyebiliyorum. Ben diyelim ki bu takım yolunun parça üzerindeki hareketlerini ön izlemek istiyorum. Yani nasıl hareket ettiğini görüntülemek istiyorum. O zaman Toolpath Animation kısmını kullanabilirsiniz. Burada play dediğiniz zaman ve hızınızı ayarladığınız zaman gördüğünüz gibi benim seçmiş olduğum yerden aşağıya şu an yavaş yavaş seviye seviye inerek buradaki gibi bir animasyonu izleyebiliyorum. Hızımı buradan ayarlıyorum. Nasıl hareket ettiğini daha iyi görüntüleyebilmek için. Daha sonrasında eğer burada takım yolunuz hareket ederken bunun talaşını görmek isterseniz, yani I P V'sini görmek isterseniz, kütüğünü görerek nasıl boşaltma yaptığını görmek isterseniz buradan Display I P V seçeneğini tıklayabilirsiniz. Bunu tıkladığınız zaman kütüğümüz de burada görsel olarak gelir ve kalkan talaş miktarını da siz daha net bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Yani üç boyutlu bir ön izleme yapmamız mümkün. Buradaki hareketleri görüntülemek daha kolay. Display Toolpath'i kapatırsam söylediğim gibi buradaki takım yolumuzun ön izlemesi de gidecektir. Şimdi ben buradaki I P V'yi şu an görmek istemiyorum. Seviyenin bir tanesinde bunun hareketlerinin ne ifade ettiğini, ne anlama geldiğini incelemek istiyorum. Şimdi diyelim ki bu seviyeyi seçtik.
İlk olarak burada bakmamız gereken renk şu üstteki kırmızı renk diyebilirim. Buradan görselimizi de açalım. Biz bu kırmızı için şunu söylüyoruz. Rapid hareket, yani transfer hareketleri. Geliş hareketleri, gidiş hareketleri. Bunların hepsini kırmızıyla rapid, return, bunları kırmızı renkle değerlendirebilirsiniz. Buradaki hareket transfer hareketi olacaktır. Daha sonrasında parça approach'a başlar. Yani diyorum ki yaklaşma veya uzaklaşma hareketi. Bu da mavi renkte ifade edilir. Yani takımın parçaya yaklaşma hareketi diyoruz buna. Bu mavi renkle burada gördüğünüz gibi ifade ediliyor. Bir sonrakinde engage var. Artık parçaya giriş hareketi. Parçaya giriş hareketi de burada gördüğünüz gibi sarı renkle ifade edilir. Buradaki sarı renkle ifade edilme parçaya girişin olduğunu belirtecektir. Bunun sonrasında first cut dediğimiz ve cut dediğimiz kısımlar için de buradaki açık mavi kısma bakabilirsiniz. Bu açık mavi kısım talaşın kalktığı, yani kesme işleminin olduğu takımın yoludur. Burada direkt takım talaşı kaldırarak bir kesme hareketi yapar. Bu renkte mavi ile ifade edilir. Step over dediğimiz yana kayma burada gördüğünüz gibi yeşil renkte ifade edilir. Yani siz burada kesme yaparak gelirsiniz, yeşilde yana kayma yaparsınız. Daha sonra kesme için ikinci kısma geçiş yapmış olursunuz. Burada yeşil renkte ifade edilen de yana kayma diyoruz. Daha sonra takım artık parçadan çıkış yapacak. Takım parçadan çıkarkenki hareket içinde biz buna retract diyoruz ve bu da pembe, açık pembe renkle ifade ediliyor. Bu hareket içinde şurada gördüğünüz kısım diyebiliriz. Parçadan çıkış hareketi diyoruz. Burada gördüğünüz pembe ile ifade ediliyor. Bizim burada takım yolunda istediğimiz şey şudur. Non-cutting moves dediğimiz, yani kesme olmayan hareketler, transfer hareketleri, yaklaşma hareketleri, giriş çıkış hareketleri. Bunlar ne kadar az ve minimum olursa, kesme hareketi ne kadar fazla olursa ben takım yolu için o kadar iyi bir takım yolu çıkardım diyebilirim. Burada bunları ön izlemek için, kontrol etmek için kullanabileceğiniz seçeneklerden bahsettik. Bir sonraki videoda non-cutting moves'un hareketlerinin nasıl değişebildiğinden bahsedeceğiz. Yani buradaki bu giriş hareketini ve çıkış hareketini ben nasıl kontrol edebilirim, nasıl değiştirebilirim, şu anda bir arc hareketi yapıyorsa bunu nasıl lineere çevirebilirim gibi işlemlerden bahsedeceğiz. Ve daha da iyi takım yolu çıkarmak için neler yapabiliriz onları konuşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar.